Didem Miraç Özcan geliyor. <laughs>
Anlamadım.
Merhaba, merhaba lütfen.
Merhaba.
<laughs> Didem hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben velini mi bekliyorum zannettim. <laughs>
<laughs> Yani bilemedim şu an. Acaba orada mı beklesem mi, hemen otursam mı bilemedim.
Ha, bir selamlaşsaydık fena olmazdı.
<laughs> Evet.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Ben Didem, 26 yaşındayım. <laughs> Hollanda'dan geliyorum. Hollanda'da doğdum, büyüdüm. Orada üniversitemi okudum. Şu an İstanbul'da yaşıyorum. 2 aydır İstanbul'dayım, daha yeniyim. Eğitimci olmak istiyorum. Eğitimci olmak için tekrar üniversiteye başladım.
Aile nereli?
Ailem Ankaralı.
Ankaralı mı?
Ankaralıyız, evet.
Neresinden?
Ankara'nın Şerefli Koçhisar.
Koçhisar'da.
Aynen. Annem sizi çok seviyor, aşırı çok seviyor. Şöyle bir hikaye var. Bir 6-7 sene önce otelde ailecek tatile gittik ve yandaki otelde siz tatil yapıyormuşsunuz. Annem sizi <laughs> görmek için o kadar böyle heyecanlandı ki ama maalesef göremedi. Başka bir oyuncuyu gördü. Adını unuttum galiba, Orhan Şimşek. Aynen, aynen.
Unuttuysanız gerek yok.
Öyle, sizi çok seviyor, selamı var.
Aleykümselam. Benden de kendisine sevgiler, selamlar, saygılar.
Çok sevinir. Öyle, yani.
Hobilerin neler Didem? Neler yaparsın?
Hobilerim, paten yapmayı seviyorum. Burada birazcık daha zor oluyor çünkü Hollanda dümdüz bir ülke olduğu için burada özel bir alan bulmak gerekiyor.
Evet. Hollanda'nın tepesi yok.
<laughs> Aynen, hiçbir şey yok, dümdüz zaten. O yüzden
En yüksek tepesinin yüksekliği de benim boyumu geçmez herhalde.
aynen ya, yok geçmez.
Öyle bir yer değil mi Hollanda?
Aynen dümdüz.